Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Ezgi Hanım için. Ezgi Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi hele ki böyle gördüm. Zinde, dinamik, heyecanlı. <laughs> Daha da mutlu oldum. Çünkü genellikle böyle 9000'i yakalamış da öyle hafta finaline katılmış şampiyonlarla bir arada olduğu zaman 7000 küsürlerle şampiyon olmuş kişi bir az eziklik hissediyor gibi geliyor bana <laughs> üzerinde. Sizde öyle bir şey yok. Çünkü siz bu hadiseyi çok iyi tetkik ettiniz daha öncesinde de, değil mi efendim?
Evet, evet. Ben bir de genel olarak biraz daha hep pozitif bakmaya çalışıyorum. Hani düşük puanla da gelmiş olsam demek ki şansım yaverdi ki buradayım.
Yalnızca şansla açıklanamayız.
Umarım devam eder diye düşünüyorum.
Bir lafınızı kestim kusura bakmayın ama sadece şansla da açıklayamayız ki sizinle birlikte yarışan yarışmacılarım da eğer ki izliyorlarsa bu bölümü katılacaklardır.
<laughs> Yok.
Oldukça zor sorular vardı.
Zordu, evet. Grup arkadaşlarımı temsilen burada tekrar bulunuyorum diyeyim o zaman.
Bak şimdi enerjiyi de topladık.
Umarım <laughs>
Siz bizi bundan sonra görün efendim. Başlayalım mı?
başlayalım.
Hadi gelsin. Laciverde kaçan koyu bir mavi tonu. Nokta nokta mavisi diye anılır genellikle. Tek başına pek kullanılmaz bu yabancı kökenli kelime. Laciverde kaçan koyu bir mavi tonu.
Harf alayım bir tane.
Nokta nokta mavisi. Bir harf istediler. İşte bir S harfi. Ne mavisi?
Hiç duymadım. Bir tane daha harf alacağım.
Bir tane daha alalım.
Saki gibi bir şey değil.
Saki mi? <clears throat> Batı kökenli.
Saka.
Saka. Saka da pek batı kökenli değil gibi.
Sake. <laughs>
İlla ki acaba sesli harfle mi bitmeli sonu?
Aa, saks mavisi. <laughs> Duydum, duydum.
Duymuşsunuz.
<laughs>
200 puan yerleşti yerine. İkinci sorum çok kolay. Haydi buyurun gelsin. Bir tadı ve bir yüz ifadesini niteleyen sıfattır.
Ekşi.
Ekşi. Çok kolay sorular bunlar. Bunları kaçırmaz Ezgi Hanım. Haydi gelsin. Çırpılmış yumurtayla sade olarak veya içine türlü malzemeler katılarak tavada pişirilen bir yemektir.
Ay.
Ay mı? Yapmayın. Beni üzmeyin.
Çırpılmış. Aa, omlet.
Aa Ezgi Hanım.
Buranın heyecanı bir başka gerçekten.
Aman ha, bunlar hediyelik sorular. Biraz zorlaştırıyoruz bakın şimdi. Kelime anlamı temiz veya temiz ahlaklı olan eski bir sözcük. Halen kullanılıyor, yaygın kullanılıyor. Fakat anlamı bazen temiz yerine, temiz ahlaklı yerine seçkin mişçesine kullanılıyor.
Bir tane harf alayım. Bir tane daha harf alacağım.
Mesela temiz ahlaklı bir semt, nezih.
Nezih.
Altı harflidir, tek kelimedir. Yarısı mastardır. O yüzden sakın ha iki harf falan almaya kalkmayın. Beni üzmeyin Ezgi Hanım. Buyurun. Bir alışverişte alınan şeyin karşılığını alacaklıya ödemek.
Ödemek.
Nedir?
Ödemek.
Ödemektir. Biraz şöyle zıpırından. Dert yaratmaz herhalde. Fısıltılı dedikodu.
Söylenti gibi bir şey.
Fısıltılı.
Fısıltılı.
Aslında hiç anlamı olmayan fiskos.
Fiskos.
600 puan daha. 2 dakika 18 saniyemiz var. Ezgi Hanım hedefe yönelmiş ama yüzü de gülüyor maşallah. Haydi gelsin. 7 harfli cevaplara ulaştık. Geminin yön ve istikametini belirleyen görevlinin
Dümenci.
argoda hilekar anlamında kullanılan adı dümenci. 7 harflidir efendim. Tek kelimedir. Biraz uzun bir sorusu var. Okuyalım. Devlet yönetimini elinde bulundurma ve devlet gücünü kullanma yetkisi.
İktidar.
Bana mı soruyorsunuz?
İktidar.
Cevap veriyorsunuz. Ve kasanızı 4000 puana çıkartıyorsunuz. 9400 efendim. Pırıl pırıl parlıyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Belirli ölçü ve kurallara göre yapılar yapma sanatı.
İnşaat gibi.
Basit düşünelim. Sanat demişiz bir de işin içerisinde.
Mimarlık.
Ne dersiniz?
Mimarlık.
Mimarlık dersiniz. Dümenci sorusu çok kolay soruydu değil mi? Çift kanallı bir soru.
Onun gibi.
Hem o taraftan hem bu taraftan yanaşmıştık.
Evet.
Burada da aynısını yaptık. Mecazi anlamda hem çok merak etmek hem çok kıskanmak. Hem çok kıskanmak hem çok merak etmek.
Evet. Bir tane harf alayım.
Bir tane aldık. Güzel. Çok merak etme. Ya söylesene şunu.
Sıkıştırmak gibi bir şey.
Çok sıkışıyorum. Çok merak ediyorum demek değil.
Bir tane daha harf alacağım.
Buyurun. Gel de anlat şunu vallahi.
Çatlamak.
Çatladım meraktan. İki tane harfe mal oldu. Olur öyle şeyler bazen. 9200'e ulaşabilecek durumdayız. Elimizde 4 tanecik soru kaldı. Ha gayret. Karşılıklı olarak birbirine tesir etme durumu.
Etkileşim.
Hem de hiç harf almadan. Çok güzel. Yenisi gelsin, sizi daha da rahat ettirsin. Buyurun. Tanımlanamayan kozmik seyahat taşıtıdır. İki kelime.
Uçan daire.
Bravo!
Böyle soruları seviyorsunuz siz demek ki. Tamam, tamam, tamam. Hadi bakalım. <laughs> Buyurun efendim, yeni soru. Yine bir deyim ama buhar olmaktan kolay. Gizli, dolambaçlı bir faaliyet veya çalışma yapmak.
İş çevirmek olabilir mi?
Ezgi Hanımcığım, ne oldu bir anda size?
İş çevirmek.
Bir ilham falan mı geldi? Allah Allah, şuraya bakın, tamam. Son soru efendim, aynen böyle devam edelim. Eşya ve nesnelerin uzaktan görünüşü.
Perspektif.
Perspektif kaç harfli?
Değil mi? 10 harfli.
Kaç harfli? O zaman 1000 puan daha.
Perspektif. <laughs>
Ne yapıyordunuz peki? Başlarken şu nezihlerde, ödemeklerde filan, fiskoslarda böyle bir... Ne olacak şimdi?
Heyecan.
Heyecandan mı?
Evet. <laughs>
Maşallah. Yani çatlamaktan sonraki son 4 sorudaki göstermiş olduğunuz o atılım takdire şayandı. Daha kuvvetli alkışı da hak etti bence.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi bravo.